Balıkesir'de gördüğümüz bu değişim birçok ile örnek olmasını düşündüğümüz ciddi bir atılım, ciddi bir değişim. Çevre dostu yeni otobüslerin Balıkesir ilimize hayırlı olmasını diliyoruz. Bu vesileyle tüm çalışma arkadaşlarımıza ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki bu süreci yürüttüğümüz daire başkanlarımıza ve genel müdür arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım.
iki bin on dokuz yılında göreve geldiğimizde iki bin on dört yılında yenilenmiş araçlarıyla hizmet veren hatlarımız var. Hep beraber ele aldık arkadaşlarımızla. Daha güvenilir, daha huzurlu, daha konforlu yolculuk nasıl yaptırabiliriz? Hizmet alımı ve öz malımız olmadan kooperatifçilerimizle, şoför esnafımızla bu işi daha iyi noktalara nasıl getirebiliriz? Ve o günden bugüne hem akıllı kavşaklarımızla hem akıllı sinyalizasyon sistemiyle duraklarımızla Balıkesir üstüne akıl yoruyoruz. Ve geldiğimiz bugün itibariyle noktada Balıkesir'de az önce arkadaşlar rakamlarını söyledi. iki yüzün üstünde aracı değiştirmiş, yüzlerce akıllı durak ortaya koymuş. Sinyalizasyonlarda yaptığımız yeşil hatlar, akıllı kavşaklar ve aynı zamanda akıllı sinyalizasyonla trafik yükünün araç sayısının artmış olmasına rağmen bekleme sürelerini azaltmış bulunuyoruz. Klimalı, konforlu, çevre dostu araçlarımızla, yeni filolarımızla da hem öğrencilerimize hem toplu taşımadan yararlanmak isteyen tüm vatandaşlarımıza daha kaliteli hizmet sunmak için gece gündüz arkadaşlarımız akıl yürütüyorlar. Bugün hatlarımıza girecek olan elli sekiz tane araç herkese dokunacak araçlar. Neden? Çünkü bu araçlar sayesinde hem konforlu yolculuk yapılacak ve aynı zamanda söz verdiğimiz Milli Eğitim Camiası, öğretmenlerimiz, söz verdiğimiz öğrencilerimiz daha ekonomik, daha konforlu bu toplu taşıma araçlarımızdan yararlanmış olacak. Evet, emeği geçen tüm dairede çalışan ve ulaşım işleriyle uğraşan başta genel sekreterimiz olmak üzere tüm genel sekreter yardımcımız, daire başkanlarımız ve personelimize başta teşekkür ediyorum.
İşte bugün beraber biraz sonra hizmete sokacağımız elli sekiz tane aracımız da inşallah bu millete, bu şehre, bu Balıkesirli hemşerilerimizin hizmetine sunulacak. Allah kaza bela göstermesin diyoruz. En önemlisi bu. Rabbim inşallah bu millete hizmet etmek bir ibadettir. İnşallah bu ibadet aşkıyla bu hizmetler yerine getirilir.